Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu defa güzel bir tatlı tarifimle geldim. Umarım beğenirsiniz. Hazır bayramlar yaklaşıyorken sizlere fikir olsun istedim. Kalburabastı tatlısı yaptım arkadaşlar. Ben de ilk defa yaptım. Ee, denemeye değer, gerçekten şahane oldu. Garantili tariftir. Bunun için arkadaşlar öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimiz için iki su bardağı su, iki su bardağı şeker, bir parça limon tencereye alıp ocağa alıyoruz arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra on beş dakika kısık ateşte kaynatıp on beş dakika sonunda ocağın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Ve şerbetimizi soğumaya bırakıyoruz. Ve hamurumuzu hazırlamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için de yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin. Ben tereyağı kullandım. Bir yumurta, bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı irmik, iki su bardağına yakın un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önce sıvı malzemeleri iyice karıştırdım. Daha sonra azar azar unu ekleyerek yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz, buradaki püf noktası arkadaşlar, hamurumuz düz ve yumuşak bir hamur olmalı. Bu nedenle son yarım bardağı, son yarım bardak unumuzu kontrollü ekleyelim arkadaşlar. Eğer fazla gelirse unun markasına göre değişebileceği için unumuz fazla gelirse e, hamurumuzu yuvarlayamayız. Pütür pütür olur, kum gibi dökülür. Bu nedenle son yarım bardağı kontrollü ekleyelim. Ben bu tarifimde arkadaşlar Bim'in efsane marka hamuru ununu kullandım. E, bu nedenle e, bu unla yaparsanız garantili tariftir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi düz bir hamur elde ettim. E, dilediğimiz boyutta bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra iyice düzleştirip yuvarlıyoruz. Ve arkadaşlar şeklini vermeye gelelim şimdi de. Ben evde böyle bir aparat vardı arkadaşlar. Sebze e, kurutma aparatı. Onun arkasıyla yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İçi içinde bir su bardağı öğütülmüş ceviz kullandım. Birazcık kaldı tabii ki, arttı. Bu şekilde şeklini verip dikkatli bir şekilde kapatıyoruz. E, bu tarif için e, satılan aparatlar da var tabii ki, alabilirsiniz. E, mutfak ürünleri satan yerlerde bulunur. Ben evde olmadığı için e, bu süzgecin arkasıyla denemek istedim. Gayet de başarılı oldu şekli. Tadına zaten diyecek yok, harika oldu. Bu şekilde hepsini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şeklini verip e, tepsimize diziyoruz. Tepsimizi de yağlamaya gerek yok arkadaşlar. E, yapışmıyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına veriyoruz arkadaşlar.
Benim fırınımda yaklaşık otuz otuz beş dakika içerisinde pişti arkadaşlar. E, fırınınızın da markasına göre değişebileceği için pişirme süresini siz bunu da gözünüzle işte kontrol ederek ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar otuz beş dakika sonunda aldım fırından. Ben aşırı derece kızartmadım. Ee, bu rengi yakalamak istedim. Kalburabastı tatlı tarifinde. Ee, şerbetini de verince şey, e, renginin ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz birazdan. Gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar, içi dışı. Ve e, önceden hazırladığımız soğuk şerbetimizi sıcak e, tatlımıza döküyoruz arkadaşlar. Her yere gelecek şekilde döküyoruz, yayıyoruz. Daha sonra tabii ki ben iyice e, çeksin diye derin bir yere aldım tatlıları arkadaşlar. İyice çekmesini sağladım. İyice çekti arkadaşlar tamamen soğuduktan sonra gördüğünüz gibi. Şimdi süsleme kısmına geçiyoruz. Ben Antep fıstığı kullandım. Sizler Hindistan cevizi tozu veya ceviz de kullanabilirsiniz. Antep fıstığının çok yakıştığını düşünüyorum e, bu tarife arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ve tatlımızın son hali. Şimdi birazdan e, içini de göreceksiniz. Görüntüsü şahane, tadı da muhteşem oldu arkadaşlar. Emin olun, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Garantili tariftir. Şöyle bir tanesinin içini de gösterelim size arkadaşlar. Hem kurabiye tarzında bir tatlı hem de içi dışı ıslak bir tatlı arkadaşlar. Gerçekten şahane tadı, görüntüsü, sunumu, her şeyiyle harika bir tatlı. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, yapımı gayet basitti. Evinizde bulunan herhangi bir süzgeç arkasıyla da e, yapabilirsiniz veya normal bir şekilde verebilirsiniz, fark etmez. Gayet pratik ve şahane oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiler, hoşça kalın.